Arkadaşlar Devrek yanıyor. Yemin ediyorum yanıyor. Şu anda aldığımız haber, meteorolojiden aldığımız haber şu anda kırk üç dereceyi buldu. Ama yemin ediyorum insanlar dışarı çıkamıyor. Ben de bir karar verdim abi. Evde doğalgaz yok. Tüpte tüpe zam geldi. Hemen şöyle bir Devrek meydanda şöyle bir, evet, yumurtamı döktüm. Bir dakika şunu şuraya koyayım. Çevreyi kirletmeyelim. Bir dakika dur. Muhammed. Almanya'da şey geldi, sucuk geldi. Bir dakika dur. Almanya... Ana beraber yiyeceğiz. Ayrılma dur. Evet. Almanya'da sucuk geldi. Sucuğu da şöyle üzerine doğrayalım. Sucuk cıvımış cıvımış. Vallahi kızarıyor ya. Dur bir dakika. Vallahi vallahi.
Burası Adana, Adana sıcağı değil. Bunu pişirmez bu pişirmez.
Vallahi çok kötü abi, baksana ya, pişti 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 bak. Pişti dur.
Adana sıcağı olacak.
Tuz da var, tuz da var. Bir dakika tuzlayalım.
Ha ha oldu. <laughs> Ha ekmeği.
Tuzlayalım şöyle. Ve olur mu? Orijinal Devrek simidi.
Ha simit.
Sen yiyecek misin? Al, al, kırma, açık kırma.
Sağ ol sağ ol. Ay ben hiç sağ ol.
Evet. Şöyle yapalım, dur bir dakika. Heh, Muhammed kaynıyor lan. Vallahi kaynıyor. Yemin ederim kaynıyor. Dur bir dakika. Dur şöyle karıştır, et karıştır.
Ses geliyor lan, oradan mı geliyor?
Efendim?
O ses oradan mı geliyor Cozur sesi?
Evet şu an cozuruyor şu anda. Cozuruyor ben. Cozuruyor yani. Evet arkadaşlar. Yayından önce burayı temizledim ben. Haberiniz olsun.
Afiyet olsun abi.
Harika ya. Devrek simidiyle Devrek meydanında harika bir sucuk ve <laughs> yumurta.
Böyle yakınlaştırayım.
Şöyle yapalım.
Belki pişmemiş sanarlar abi.
Abi baksana.
Taş şeyini diye koparmadık.
Bir dakika dur dur bir dakika. Hemen hemen kaynadı.
<laughs> Afiyet olsun abi. Su, sucuğu kim getirdi?
Hava yanıyor yanıyor hava yanıyor.
Sucuğu kim getirdi abi?
Almanya geldi. Almanya geldi.
Vallahi ses çıktı. Dur.
Bir dakika dur. Yemin ederim güneşine.